Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber porselen tabak üzerine isim çalışması yapacağız. Hightex markalı kalem kullanacağız. Onun haricinde bir porselen tabağı kullanarak çalışmamızı yapacağız. Arkadaşlar, kenar kısımlarının çalışmasını daha önce tamamlamıştık ve haricinde diğer isimlerimiz nelerdir? Beyza ve Harun ismini yazacağım arkadaşlar ve Hightex siyah kalemimiz ile hemen yazımıza başlıyoruz. Burada çalışmaları yaparken dikkat etmemiz gereken bir tanesi arkadaşlar, harflerimizi doğru bir şekilde ve sırasına eşit bir şekilde yazmamız gerekiyor. Mesela burada ben bir B harfi çalışmasını yaptıktan sonra harflerimi aynı boyda yapacağım. Buna dikkat ediyorum. Ve Y harfimizin de çizgisini aldıktan sonra Z harfimizin çizgisini şöyle yukarıya doğru gönderiyoruz. Daha sonra A harfini buraya yerleştiriyorum. Ve arkadaşlar uç kısımlarına hafif kalemin sivri kısmıyla incelikler katabilirim. Mesela B harfinin içerisine bir e, kalp tarzında bir desen burada çalışmasını yapabilirim. Daha sonra ismimizi tamamladık. Diğer isme geçiyoruz ve buradan da sonraki harfimizi alıyoruz. Bunlarda da yine eşitlik önemli. Mesela çizgimi aldım. Eşit bir çizgi alıyorum arkadaşlar. Burada ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ve daha sonra harflerimizi yine eşit bir şekilde yan yana yazıyorum. Burada da yine satır çizgimi alıyorum ve son harfimi ondan sonra alıyorum. Daha sonra süslemelerimizi buraya yerleştiriyoruz. Çizgilerimi çeviriyorum. Kalemin sivri kısmıyla yine desenlerimi aldım ve daha sonra N harfini de oluşturmuş olduk. Ve arkadaşlar bu şekilde yazımızı tamamladık. Daha sonra neler yapabiliriz? Bunun üzerine arkadaşlar kırmızı bir kalemimiz ile süslemeler yapabiliriz. Örneğin buraya nokta süslemesi yapabilirim. Veyahut da üstteki çizgimin ucuna bir lale çalışması yapabilirim. Ve bu lalenin iç kısmını yine tarayabilirim. Tamamıyla kırmızı bir lale olduğu ortaya çıkıyor. Arkadaşlar tabağın kenar kısmındaki desenleri biz daha önce yapmıştık. Yani tabakta kalıcı olarak değil, yine kendimiz çalıştık desenleri. Ve daha sonra süslemelerini de tamamlıyoruz bu şekilde. Ve arkadaşlar dilerseniz siz bunun içerisine e, silver markalı bir kalem kullanıp mesela daha desenli bir hale getirebilirsiniz. Onun haricinde bu şekilde sade kalması yeterli olacaktır. Ve bunun dış kısmına yine bir şerit çizgisi çekilebilir elbette, daha güzel olur. Fakat dediğim gibi yazının tamamı bütün şekilde olduğu için ben bu dış çizgiye gerek duymuyorum ve yazımı bu şekilde tamamlıyorum. Beyza ve Harun ismini bu şekilde tamamlamış olduk değerli arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.